Belediye Başkanları Zirvesi'ne ev sahipliği yapıyor. Birleşmiş Kentler Zirvesi Aksaray'da başladı. Filistin temsilcilerinin de katıldığı programda Gazze'deki soykırım lanetlendi. Suriye'nin imarı gündemin öncelikli maddeleri arasındaydı.
Akıllı şehir uygulamasından sürdürülebilir kalkınmaya, ulaşım ve çevre sorunlarından kültürel mirasın korunmasına, Aksaray yerel yönetimler açısından önemli bir toplantıya ev sahipliği yapıyor. Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Orta Doğu ve Batı Asya Bölge Teşkilatı İç Anadolu'nun gözde kentinde toplandı.
Almanya'dan Suriye'ye, Arabistan'dan Filistin'e 15 farklı ülkeden 30 belediye başkanı Aksaray'da buluştu.
Toplantıda gönüller başta Gazze olmak üzere İsrail'in zulmü altındaki yıkılan Filistin kentlerindeydi. Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer İsrail zulmünü kınadı.
İsrail Devleti'nin yapmış olduğu katliamları bu vesileyle de buradan tekraren şiddetle kınıyor. Bu yapılan zulümlerin bir an evvel sonlandırılmasını dünya kamuoyundan ve yetkililerden talep ve arzu ediyoruz.
Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu da Filistin'i işaret etti.
Çocuklarımızı gördüğüm zaman bir heyecan yaşıyoruz. Filistin'imiz, Lübnan'ımız. İnşallah Filistin'imiz, Lübnan'ımız barışa ve layık olduğu huzura en kısa zamanda ulaşacağına inanıyoruz ve İsrail'i buradan lanetliyoruz.
Barcelona ve Tahran'dan belediye temsilcileri de toplantıdaydı. Onlar da Gazze'deki soykırımın durması için birlik çağrısı yaptılar.
Filistin atkısı taktım çünkü Filistin'i destekliyorum.
Bu etkinlikte Filistin'i unutmadıkları, unutturmadıkları için minnettarım.
Toplantıda Suriye'den de temsilciler katıldı. Harap olan kentlerin yeniden inşası için atılacak adımlar konuşuldu.
Suriye yani fiha damar vasi'.
Aksaray'daki belediye başkanları zirvesi yarın sona erecek.
Bir ara veriyoruz haber saatine.